Nil Nehri bütün muhteşemliğiyle karşımızda. Kadim medeniyetlerin baş aktörü olmuş özel bir nehir. Kutsal kitaplara konu olmuş ve birçok medeniyet hikayesinin gerçekleştiği bir yerdeyiz. Gerçekten bu manada çok enteresan hisler içindeyim ve Nil beklediğimden çok daha iyi ve berrak ve dolgun bir nehir olarak hala daha gür bir şekilde akmaya devam ediyor. Burası Kahire ve Nil Nehri üzerindeki büyük köprünün üstündeyiz.